Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Güzel bir yazmam var. Buna uygun da gerçekten çok şahane farklı bir tığ oyası modeli çıkarmaya çalıştım kızlar. Güzel oldu. Böyle minik tığ oyası modeli seven arkadaşlarım için hoş bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle hemen ben iki tane motif çıkardım sizler için. Hem yapımı gayet kolay ve basit, hem de güzel böyle çıtı pıtı gözükecek bir tığ oyası, daha doğrusu fıstıklı tığ oyası modeli oldu kızlar. Hemen şöyle paylaşmak istiyorum sizlerle. Modelimiz bu şekilde, gerçekten çok zarif, çok hoş. Yapımı da çok fazla sizleri zorlamayacak bir model olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla da sizlere güzel bir anlatım sunmaya çalışacağım. Hemen ipimi ilmeğime taktım. Ucunu kaçırmadan daha sonra da şöyle önce yeşil yapraklarımızı yapacağız. Kipriğimizi yapıp daha sonra da üzerine fıstıklarla motifimizi yaparak modelimizi tamamlamış olacağız. Ben ara mesafesini çok fazla bırakmadım kızlar, model amaçlı çıkardığım için, ama siz şöyle 3-4 tane de özür dilerim, şöyle 5-6 tane bırakırsanız da bu modelin kaldıracağını düşünüyorum. Ben 3 tane bıraktım. Sizler daha fazla bırakırsanız daha güzel olur. Şöyle hemen düzelteceğim. İki tanesini yaptım ben. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yaparak devam edeceğiz. Tığımızı ipimize sabitliyoruz. İlk tığ battığımızdan girip bir sık iğne ile tutturduk. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Telini kaçırdık. Daha sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Ara kipriklerimizi bu şekilde yaparak devam edip gideceğiz. Daha sonra örümceğimizi yapıyoruz. Bir tane orta boy örümceğimizi yaptık. Tığıma ipimi iki kere aldım. İki tane tığ battısı bırakıp üçüncüsünden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak çıktım. Yazmamı tersini döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Başladığım tekrar aynı noktadan giriyorum. Örümceğimi kapattığım noktadan giriyorum. Bir sık iğnesiyle kapattım. Minik bir kendime yuva yaptım. Devamında bir zincir çekiyorum. Yazmamın düzünü döndürdüm. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yapmış olduğum yuvamdan girdim. 2, 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvadan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan girdim. 2, 2, 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tekrar tığıma ipimi 3 defa alıyorum. Yine aynı yuvadan girdim. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Ve son kez tığımıza ipimizi 3 kere aldık. Yine aynı yuvadan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak çıktım ve yaprağımı tamamlamış oldum. Şu ipimi bir yakacağım ben. Şimdi en son trabzanımı yaptık. Tamamladım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. En son yapmış olduğum trabzanın aradan girdim. Devamında buraya 5 tane sık iğne yaparak aynı yuvamıza tekrar ineceğiz. 3, 4, 5, tabi bir tane daha yaparsak daha güzel olur. Evet. 6 tane sık iğne yaptım. 7.sini yuvamdan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Oraya minik bir yuva yaptım kızlar, modelimizi koymak için. Devamında aşağıda ilk başta örümceğimizi yaptığımızda 4 trabzanımızı üzerine 6 tane yine sık iğne yapıp tığ battığımıza kadar iniyoruz. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Yine 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Yine alt kiprik kısmını bu şekilde ara mesafemizi yaparak devam edeceğiz kızlar. Devamında da sizin kaç tane istiyorsanız o kadar ara bırakıp modelimizi tekrar kurmaya devam edebilirsiniz. Şöyle ben bir tane yaprağımızı yaptık. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde alt zemin yaprağımızı tamamlamış olduk. Hemen yeşille devam edeceğim. Tığım ipimi sabitliyorum. Şu 4 zincirle yaprağımızın yan tarafına minik bir yuva yapmıştık. Oradan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. İlmeğimi çok hafif uzattım. Çok minik arkadaşlar. Daha sonra zincirimin altından giriyorum. Tığımın üzerine ilmek alıyorum. 2 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım. 3 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım.
4 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, 5 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, 6 oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, 7 oldu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane şu şekilde tığımın üzerine 16 tane ilmeğimi aldım. <coughs> Hepsini birden çektim. Yapmış olduğum yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Burayı sıkı yaparsanız oyamız çok güzel düşer kızlar. Elinizden geldiği kadarıyla sıkı yapmaya çalışın. Devamında bakın kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 8 tane zincir çektim. Bu elime dolaşıyor benim. Sizlere de güzel bir görüntü olmuyordu. Birinci fıstığımızı bu şekilde tamamladık. 8 tane zincir çektim yine. İlmeğimi çok hafif uzatıyorum ve tekrar yapmış olduğum zincirimin altından tığımın üzerine ilmeklerimi biriktirmeye devam ediyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yine 16 tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Yuvama girdim. Sıkı bir şekilde yuvamda kapatacağım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar 8 tane sonuncu zincirimi de çektim. Şöyle bir göstermek istiyorum fıstıklarımı. 2 tanesini hazırladık. Son üçüncüsünü yapıyoruz kızlar. Aynı işlemi yapıyorum. Yine 16 tane 8 zincirimin altından girerek tığımın üzerine 16 tane ilmek alacağım yine. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane yine tığımın üzerine ilmeğimi aldım şu şekilde. Hepsini birden çektim. Yuvamda kapattım.
Sık iğne ile kapattık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincir çektim. Yazmamı şöyle tersini döndürüyorum hanımlar. Bakın. Tersini döndürdüm. Şu iki fıstığımın arasından yeşil yuvama gireceğim. Bakın ana yeşil yuvamıza giriyoruz. Girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 tane zincir çektim. Bunu da şu iki fıstığımızın arasından yeşil alttaki yapmış olduğumuz yuvamıza giriyoruz. Bakın. Yani elimden geldiği kadarıyla nasıl anlatabilirim? Şöyle fıstıklarımızı kurduğumuz yeşil yuvamızdan girip iki fıstığımızın arasından sık iğne ile kapatıyorum. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 tane zincirimi çektim. Bunu da bu taraftan yaprağımızın dibinden hemen şuradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar yazmamın düzünü döndürdüm. Buraya fıstıklarımızın üzerine köprü kurduk kızlar. Bakın 12'şer zincirle köprü kurduk. Bunu elimizle düzeltip yapmış olduğumuz köprümün üzerine geldim. Sık iğne ile kapattım. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım aynı yuvadan tepeye minik bir kiprik yaptım. Tekrar kalan kısmına buranın 6 tane daha sık iğne yapacağız. 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğnemle tamamladım. Hiç boşluk bırakmadan sıradaki yuvamıza geçtik. Bak sıradakine geçtim artık. Yine buraya da 1, şu biraz gevşek oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya da yine 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim, kapattım. Yine kalan kısmını 6 tane sık iğne ile ikinci fıstığımızın tepesinde tamamlamış olacağız. 4, 5, şuraları görmekte zorlanıyorum. 6. Hiç boşluk bırakmadan yandakine geçiyorum. Girdim, sık iğne ile kapattım. Yine devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 6 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Kalan kısmına bunun da yine 6 tane sık iğne yapacağız. Bakın. 1, 2, 3, şöyle şöyle büksem daha kolay olacak. 4, 5, 6 diyecektim ki kaldık. 6. 6 tane sık iğnemi. Bu en son yaprak birazcık zorlayabilir. Biraz da ben hani parmağımla kapatmayayım diye çok uğraşıyorum. Sizler modeli daha detaylı görün diye. Bu da benim sık iğne yapmamı zorlaştırdı kızlar. 6 tane de sık iğnemi yaptım. 7.sini yine aynı yuvamdan girdim. Bakın kapattım. Üzerine bir tane de zincir çekip modelimizi tamamlamış olduk. Şöyle iplerimi koparacağım. Elimle düzelteceğim hemen kızlar. Bakın şöyle. Güzel oldu. Gerçekten hoş, farklı bir tığ oyası modeli oldu. Hem böyle minik model arayan arkadaşlarım için hem de çok fazla zorlamayacak bir model. Elinizde de benim yazmam gibi küçük çiçekli yazmalarınız varsa gerçekten bu model tam sizler için ideal olduğunu düşünüyorum. Şöyle elimle de düzeltirsem gerçekten güzel oldu hanımlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla da sizlere detaylı bir sunum yapmaya çalıştım. Modelimiz bu şekilde. Şöyle tutarak elinizle üzerine de güzel bir ütü yaparsanız gerçekten hoş oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Yazmalarınızı, elinizde küçük çiçekli yazmalarınız varsa böyle güzel bir tığ oyası modeliyle süslemek isterseniz şimdiden yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.